Yeni yıl yaklaşırken kuru yemiş fiyatlarındaki artış dikkat çekiyor. Daha önceki yıllarda kiloyla alınan kuru yemişler bu yıl fiyatların yüksek olmasından dolayı vatandaşlar tarafından gramla alınabiliyor. Fiyatı en çok yükselen ürünse kilosu dört yüz liradan satılan Antep fıstığı oldu. Yılbaşına sayılı günler kala kuru yemişçilerde beklenen hareket henüz yok. Saraçlar Caddesi'nde kuru yemiş satışı yapan esnaflardan Arslan Kerimler satışlarda son gün hareketlilik beklediklerini belirtti.
Daha şu ana kadar yeni yıl hareketi daha başlamadı. E, müşterilerimizin genelde son günü bırakıyorlar. O yüzden şu anda herhangi bir hareket yok. Fiyatlar <laughs> malum, piyasalar haftadan haftaya belli olmuyor. Yani son zamanlarda Antep fıstığın e, kıtlığı olduğundan dolayı biraz fiyatların yükseldiğini görüyoruz. O yüzden tabii piyasaya yansıyor. Yansıyınca da alım gücü biraz azalıyor tabii. Antep fıstığını dört yüz liraya satıyoruz. Fındığın fiyatı iki yüz kırk lira, fıstığın fiyatı yüz lira.
Peki insanlar eskiden kiloyla alıyorlardı. Şimdi artık nasıl alıyorlar?
Yani şu anda kiloyla alma şeyi kalmadı. Genelde azar azar yetecek, yani yiyebilecekleri kadar alabiliyorlar. Karışık ve normal azar azar alıyorlar. Aile bütçesini ona göre ayarlıyorlar herkes. Bizim mesleğimiz gereği tabii ki yelpaze genişleyince insanların alım gücü ona göre de farklı yerlere de kayabiliyor. Fiyatlar yani kalite kalite olduğu için ürünlerimiz ona göre herkes kesesine göre uygun olan fiyatları almaya çalışıyorlar. Soğuk şu anda. Şimdi koyarsın.